Sevgili izleyiciler, Ankara Kalkınma Ajansı ve Bilişim Garajı İşbirliği ile düzenlenen TechAnkara Maker Online Hackathon yarışmalarının ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Ben sunucunuz Enver Murat Güçlü. on bir Haziran iki bin yirmi iki Cumartesi günü Hack yirmi bir ismiyle, on iki Haziran iki bin yirmi iki Pazar günü Hack yirmi iki ismiyle ve on dokuz Haziran iki bin yirmi iki Pazar günü Hack yirmi üç ismiyle gerçekleşen üç yarışmamızın kazananlarını birazdan açıklayacağız. Açık kaynak kodlu maraton anlamına gelen Hackathon'un amacı, kazandığımız bilgi ve beceriyi başkalarına gösterirken, sürekli gelişimin bir özelliği olan rekabet duygusuna da cevap vermeyi hedefliyoruz. Geleceğimiz için umut veren çok güzel projelerin ortaya çıktığını belirtmeliyiz. Bütün katılımcılarımızı tüm kalbimizle tebrik ederiz. Emeği geçen bütün okul takımlarının sorumlu öğretmenlerine de ayrıca teşekkür ediyoruz. TechAnkara Maker Online Hackathon yarışmalarının düzenlenmesinde büyük katkı sunan Ankara Kalkınma Ajansı'na destekleri için şükranlarımızı sunuyoruz. Sözü Ankara Kalkınma Ajansı Yatırım Destek Ofisi Koordinatörü Sayın Erdem Koçoğlu'na veriyorum.
Merhaba değerli katılımcılar. E, bugünkü programa da e, sonuçlandı. Hayırlı olsun. E, TechAnkara Maker programını e, tamamlamış bulunmaktayız. E, bu program kapsamında Bilişim Garajı'na e, teşekkür ediyoruz katkıları için. E, bu program kapsamında üç B tasarım e, ve kodlama eğitimleri vermiş bulunmaktayız. Bu eğitimleri alan katılımcılar, yani ortaokul öğrencilerimiz ve lise öğrencilerimiz başarıyla tamamladılar. Ardından takımlar halinde okullarını da temsilen teknik öğretmenleriyle birlikte bu program kapsamında yarışmaya katıldılar. Yarışmada da oldukça güzel, keyifli saatler geçirdiler. dört saat süren yarışmanın sonucunda da oluşturdukları ürünleri, tasarımlarını sunabildiler ve bu projeleri de daha sonra jüri değerlendirmesi ile birlikte değerlendirildi. Onların da sonucunda açıklanan projelere ortaokul öğrencilerine birincilik ödülleri e, takımlar halinde verildi, öğrencilere ve öğretmenlere. Yine liseler arası e, takımlar halinde yarışmanın sonucunda da öğrencilere ve öğretmenlerine e, bir, birinci olan takıma ödülleri e, verilecek. E, biz bu açıklamayı da tabii Bilişim Garajı'na bıraktık. E, onlar da sonuçları açıklayacaklar.
Önümüzdeki hafta, yani Haziran'ın son haftasında da Ankara Kalkınma Ajansı Ankara Salonu'nda ödülleri e, Sayın Genel Sekreterimiz Doktor Cahit Çelik tarafından takdim edilecektir. Ben e, Sanayi Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü başta olmak üzere e, bu süreçte Ankara Kalkınma Ajansı'nın e, katkılarıyla e, yürütülen TechAnkara Maker programının başarıyla sonuçlanması dolayısıyla emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Sayın Erdem Koçoğlu'na çok teşekkür ederiz. Yarışmaların doğası gereği kazananlar var. Her üç yarışmada da projeler arasında seçim yaparken jürimiz karar vermekte zorlandı. Bütün katılımcı arkadaşlarımız bizce bu yarışmaların kazananları. İlk olarak on bir Haziran iki bin yirmi iki Pazar günü gerçekleşen Hack yirmi bir isimli yarışmamızın ödül töreni var. Yarışmacılarımız ilk defa karşılaştıkları bir problem durumunu Autodesk Tinkercad kullanarak tasarlama ve modelleme görevini üstlendiler. Problem durumumuz, gıda kıtlığı ve buna karşılık geliştirilebilecek akıllı çiftlik tasarımları için katılımcılarımız ter döktü. Akıllı çiftliğin şu özelliklere sahip olmasını bekledik. Hayvanların beslenme durumlarını izleme uygulamaları, hayvanların sağlık durumlarını izleme uygulamaları, afet yönetim planlama ve uygulamaları, hayvanların yaşam alanlarında temizlik uygulamaları, hayvansal atıkları değerlendirme uygulamaları, enerji ihtiyacını temiz enerji kaynaklarından sağlama uygulamaları. Sevgili izleyiciler, on bir Haziran iki bin yirmi iki Cumartesi günü gerçekleşen Hack yirmi bir yarışmamızın kazananını açıklıyoruz. İşte kazanan takımımız. Takım No Hack yirmi bir yirmi yedi. Okul adı Sincan Cumhuriyet Ortaokulu. Takım lideri Yasemin Doğan Albayrak. Takım üyeleri İncinaz Türedi, Alp Cenan Bulut, Aybüke Kaplan. Kazanan takımımızı büyük bir coşkuyla tebrik ediyoruz. Ödülümüzü kazanan projemizin kısa videosunu izliyoruz.
Değerli izleyiciler, şimdi on iki Haziran iki bin yirmi iki günü gerçekleşen Hack yirmi iki isimli yarışmamızın kazananıyla devam ediyoruz. Problem durumumuz su kıtlığı ve buna karşın Autodesk Tinkercad kullanarak geliştirilecek akıllı su sistemi tasarımlarını sizden geliştirmenizi istedik. Bu tasarımların seçtiğiniz bölgenin şartlarına ve bitkiye uygun olan, toprağın nemini, kullanılan su miktarını, iklim koşullarını ölçen, değişen iklim ve çevre koşullarına uyum sağlayan, tarım alanının ve bitkinin su ihtiyacına göre otomatik sulama yapan, çiftçiye sulamayla ilgili geri bildirim veren, enerjisini temiz enerji kaynaklarından sağlayan ve sürdürülebilir olmasını istedik. Ve işte sevgili izleyiciler, kazanan takımımız. Takım No Hack yirmi iki otuz iki. Okul adı Kızılcahamam Orhan Gazi Ortaokulu. Takım lideri Aslı Aktaş. Takım üyeleri Deniz İrem Yorulmaz, Halis Mutlu, İlayda Kuş. Kazanan takımımızı coşkuyla tebrik ediyoruz. Ödülümüzü kazanan projemizin kısa videosunu izliyoruz. Son olarak sıra on dokuz Haziran iki bin yirmi iki Pazar günü gerçekleşen Hack yirmi üç isimli yarışmamızın kazananını açıklamaya geldi. Sevgili izleyiciler, sizden hareketsiz yaşam tarzı problem durumuna M I T App Inventor kullanarak insanları hareket etmeye teşvik edici günlük görevler sunan, insanların harcadığı kalori miktarını ve su miktarını takip eden, insanların uyku sürelerini, adım sayılarını ve egzersiz sürelerini ölçebilen, insanlar görevleri tamamladıkça puan ve rozet kazandıran bir mobil uygulama geliştirmenizi istedik. Ve işte kazanan takımımız. Takım No Hack yirmi üç yirmi sekiz. Okul adı Çankaya Cumhuriyet Fen Lisesi. Takım lideri Nurdan Ersin. Takım üyeleri Görkem Büyükalmus, Yiğit Can Erbudak, Beril Bera Berice. Kazanan takımımızı coşkuyla tebrik ediyoruz.
Şimdi kazanan takımımızın kısa videosunu izliyoruz. Değerli izleyiciler, kazananları tebrik ediyoruz. Ama asıl tebrikse geçtiğimiz iki hafta boyunca geleceğimize umutla bakmamızı sağlayan bütün katılımcı arkadaşlarımıza ve öğretmenlerimize. Hepinizi canı gönülden ve gururla alkışlıyoruz. Ödül törenimizin sonuna geldik. Gençlerimizin ortaya koyduğu projeleri geçerli ve güvenilir şekilde değerlendiren Bilişim Garajı Ar-Ge ekibine çok teşekkür ederiz. TechAnkara Maker Online Hackathon yarışmalarının gerçekleşmesinde işbirliğiyle değerli katkılarını sunan Ankara Kalkınma Ajansı'na ve emekleriyle yarışma boyunca yanımızda olan Bilişim Garajı'nın bütün çalışanlarına çok teşekkür ederiz. Hepiniz kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın.